Hadi hayırlısı.
Evet. Olağan dışı bir şeyler var galiba ha?
Neyi? Bir şey... Ya yoksa bu Yağız oğlan gene kaçtı mı ya? Ya ben buna Yağız oğlan dedim, uyuz oğlan çıktı ya. Evlenmekte ne var ki? Evlilik çok basit bir şey.
Sayın misafirler. Bugün buraya iki çiftin nikahını kıymak için toplandık. İlk kıyacağımız nikahın tarafları olan Devran Küçük ile Zelal Kara'yı buraya davet ediyorum.
Bravo! Bravo! <laughs> Bravo! <laughs> Bravo! <laughs> Aga bu Devran'la Zelal kim ki ya?
Doktor, nikah memuru senle Zelal bacıyı çağırıyor.
Aley! La benim gerçek adım Devran'dı ya. Kullanmaya kullanmaya unuttum ya. Allah'ım ya Rabbim. Ya biz ne nikah yapacağız? Biz kaç yıllık evliyiz? Aga beni kurtar ne olur ne olur.
Nikahımızı kıyacak doktor.
Ya kızım dediğine bak, acayip acayip konuşma. Kızım süt nikah meleğe. Para verdim bizi nikahladı ya, daha senden nikah istiyor.
Ama o imam nikahıydı doktor. Bu da resmisi.
Ne diyor kızım sen ya? Nikah resmisi imamı mı olur ya? Nikah nikahtır işte. Ya aga bu nasıl bir iştir böyle ya? Vallahi oyuna geliyor. Kordon dostum bir şey yap gözünü seveyim. Şu kadına sahip ol ya. Ne diyor bunlar ya? Ne diyor ya?
Doktor, hadi.
Şaka mı yapıyorsunuz lan yoksa? Şaka mı yaptınız yoksa? Ay şakaymış vallahi, ben gerçek sandım. Yaz oğlanı bekliyor. Hayır. Ulan Yaz oğlan. Oğlum neredesin? Gel buraya çabuk. Nerede? Generalim çok özür dilerim. Şahin!
Doktor, hadi. Herkes seni bekliyor. Nikahı resmi kayda almak önemlidir.
Ben şöyle bak bak kaçayım şuradan. Kaçayım ha.
Baba, annem kötü kandırdı seni.
Ha.
Annem akıllı kadındır.
Ne öyle akıllıyımdır.
Ya Zelal bu kazık bana atılır mıydı? Vallahi sen hiç merak etme. Bunun hesabını soracağım. Gerçekten bunun hesabını vereceksin bana.
Yürü. Yürü.
Şimdiden hayırlı olsun. Tebrikler.
Merhaba. Nikah şahidi.
Komutanım.
Çıkalım canım, gel.
Bravo!